Yeni bir akşamdan herkese merhaba dostlar. ByKush yine karşınızda. Çünkü kritik noktaya geldik, çattık. Bir önce videomuzu yaptığımızda burada bir saatlikte Tenkan'ın üzerinde yeni mum gelmişti ve güzel bir şekilde yürüdü. Gördüğünüz üzere şuradaki tepeyi geçemedik. Ardından tekrar kendisini turuncu hatta saldı. Destek alıp bu kez bir ivme daha yukarıya kendini verdi ve taç bölgesi yine nokta atışı geldi. Bulut o anlamda harika işliyor gerçekten, sizler de gördüğünüz üzere. Şimdi tekrar buluta saldı. Hatırlayın ne demiştik? Eğer günlük grafiklerde, şurayı biraz yalınlaştıralım. Eğer günlük grafiklerde biz bu tepeyi geçemez dalgalı bir şekilde eğer buluta yaklaşır ise altcoin'lar hareketlenmeye başlarlar. Şimdi gördüğünüz üzere burada bunun kararını vermeye çalışıyoruz. Momentumlarımız oldukça güçlü. R S I'miz ise aşırı alım bölgesine henüz çıkmadı. Eğer Bitcoin buradan yukarıya bir kırılım gelirse altcoin'larda tekrar bir yüzde on, yüzde yirmilik erime olur demiştik. O da nakit deposu olanlar için son kez iyi alım fırsatı anlamına gelir. Şimdi ise o aşamaya geldik, çattık. Geri bir saatliğe dönüyorum. Şimdi bizim artık kritik noktamız şurası. Fiyat grafiği eğer bu Tenkan'ı ya da Kijun'u geçemeyip bulutun içerisinde kendisini verirse ve şu bölgenin altına kırılımda gelmeyi başarırsak o zaman paralar ciddi anlamda altcoin'lere akar. Ama bir kere şu turuncu hattı bir bakalım aşağı kıracak mı? Burası bizim stop bölgemiz olur. Evet, gördüğünüz üzere burası bizim stop bölgemiz olur. Tabi burada stratejinize göre değişir. Eğer Bitcoin'i trade ediyorsanız stop patladıktan sonra bulutun altına doğru yaklaştıkça tekrar kademeli toplamaya özen gösterirdim ve buranın bir tık altını stoplamış olurdum. Böyle böyle düşüşünden miktar arttırabiliriz ya da stopunuz patladıktan sonra altcoin'ler için bir miktar nakitte durmaya çalışırız. Neden? O da Bitcoin'in hareketini görmek için. Şimdi burada önemli olan bu taç bölgesinin üzerinde açılış yapacak mıyız? Momentumlarımız oldukça güçlü gözüküyor. Eğer Bitcoin tekrar yukarıya gitmeye karar verir ise o zaman bir sonraki istasyonumuz, hadi onu haftalığa bakalım. Evet, haftalık grafikte de gördüğünüz üzere bir sonraki hedefimiz kırk yedi bin sekiz yüz, sonraki taç noktamız ise kırk sekiz bin sekiz yüzden geçmekte. Şu bölgeyi ziyaret etmeyi bekliyorum ama ilk hedefimiz tabii kırk yedi bin sekiz yüz. Şimdi Bitcoin buraya gider ise altcoin'leri birazcık daha frenlemiş oluruz. Ama altcoin'ler de birlikte yukarıya doğru kıpırdanmaya başlar. Yeter ki Bitcoin tek bir mum içerisinde sert bir şekilde bunu yapmasın. Çok kritik noktasında duruyoruz. Burada artık yine bir saatlik grafikleri takip edeceğiz. Peki bir saatlik grafikte neyi takip edeceğiz? Acaba bu şekilde bulutun altına girecek mi yoksa buradan tekrar yukarıya yol alacak mıyız? Evet, artık burada takip edilecek konumuz bu. Taç bölgesini geçiyor muyuz ya da bulutun içine kırıp şu bölgeye, bulutun dip bölgesine gidiyor muyuz?
Evet, gördüğünüz üzere oldukça kritik bir noktadayız. Bana sorarsanız artık altcoin'ler hareket etmek istiyor. Sezon endeksimiz de oldukça güçlü durumda ve dominans da negatife dönmeye çalışıyor. Açıkçası yani kritik bir noktada ama bence altcoin'ler artık başlıyor. Yarınki videoda tamamen altcoin'leri artık ele alalım. Hatta bundan sonra biraz daha altcoin ağırlıklı videolarla karşınızda olacağım. Evet, gördüğünüz gibi bugün birçoğu artık güzel yukarıya doğru hacimli mum yakmaya çalışıyor. Hiç telaş edilecek bir şey yok. Önümüzdeki süreç içerisinde altcoin'lerin yol almasını bekleyeceğiz. Tabii neye göre? Bu geceki Bitcoin'un davranışına ve salınımına göre. Bir önceki videonun altında beş tane arkadaşımız e, bulutu takip ettiklerini söylediler. Onlara gönülden teşekkür ediyorum. Tabii haber etmeyen birkaç tane daha arkadaş vardır muhakkak. Ama bu beş kişiyle dünyayı değiştirebiliriz açıkçası. Büyük boğaya doğru bu rakamlar birazcık daha artar. Ondan sonra da güzel bir şekilde piyasayı ekipçe takip etmeye başlarız. Hatta da bulutu takip eden arkadaşlara bir sonraki altcoin videosunda da küçük bir görev vermeye çalışayım nacizane. Sırf bu piyasayı birazcık daha motive bir şekilde takip etmek adına. Evet, bu gece dedik, Bitcoin kritik dedik, popcornluk bir piyasa dedik. Maalesef ben bu gece, hatta yarın geceye kadar ekran başında olamayacağım ama yarın akşam e, altcoin videosunu başlatmış olurum. Evet, bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.